De ben de şey yaptım. Allah razı olsun Allah. Ya dedim.
Gelmeyeceğimiş.
Bildim boğaz dedi.
Gelmeyecekmiş, gelmeyecekmiş, bekleme.
Bildim de sohbetine atladım ya. <laughs> Ee?
Ne? Ne yaptırdın?
Çöp çöp.
Ha.
Hareketi değiştirir.
Şu parmağının şuranı bir kaybetmiş, şey keser olmuş. Orada iyi olmamış. Bir onda iğne yaptım sana bir bu gece iki kere ateşlendi çocuk. Korktum, eyvah dedim, ben bebek dedim, ben senden de mi alacağım? Oğlum oğlum.
Tövbe de Allah korusun.
Allah korusun. Ya. Hadi babası yaşlı.
Bir arap şeye koyuyor bana bu. Bana bu. Araba.
Ya sen tüpçü gelir, tüpçü yarın gelir. Tüpçü geldi miydi? Şimdi hiç yanmıyor mu tüp?
Daha yanıyor.
Koy mu samanlığı?
Samanlığa koy.
Samanlığa koy varı boşusa varı koy.
Ucuktan başı ucuktan. Ucuktan taktım yanıyor.
Hadi konuşuruz.
Ya yanıyor, küçüktü.
Yanıyor.
Uykucuğu da dondurturursun. Hadi iyi günler. Ben de kalkacağım.
Arabası.
Da ellerimi yıkayayım. Şeker hapımı unuttum. <laughs> Vallahi. <laughs> Şey bitti.
Samanlığa koy.
Vallahi şeker hapımı yuttum. Yediğim bir.